Anam. Ya ben hayatımda bu kadar indi bindi yapmadım ha. Ha ama siz de amma nazlı çıktınız ha. Ha biz mi nazlı çıktık? Ya donuşta yer vermediler diye ortalığı ayağa kaldıran kim bu acaba? Asiye, süslü Asiye. Bak sinirlerim zaten tepemde şimdi de seninle uğraşmayayım ha. Kız, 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 kız Sen kız, ne diyorsun? Aman, gel şuraya ya. Hadi şu an. Karşıya gidiyorum. Ha bana daha çok tahtalık ya gidiyorsun gibi geldi o. Ay tövbe tövbe. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Elimiz sıkı sıkı düşer tamam mı? Hey. Bak böyle sıkı sıkı. <laughs> Kesinlikle bırakmayacağız. Ben şimdi üçe kadar sığacağım. Üç deyin ki, bunun en yakın Tamam mı? <laughs> Haydi başlıyorum. Bir. İki.

Hayırlı işler. Sağ ol ablam. Kardeşim şiş var mı? Var ablam. Devam. Var tabii ablam. Kavurma. Olma mı? Sakatat bulunur mu sizde? Bulunmaz mı ablacığım? Ya canım ciğerim. At hepsini de ya. Kulaşın. <laughs> Eşşerlere bağlayacak. Ya bu söylediklerini tek başına yemeyeceksin herhalde. <laughs> İnşallah ablam. Haydi kardeşim gönder gelsin. Buyur ablam geçin ablam. <laughs> Haydi ayağım. Aa, ha getir getir kurban mı olam getir. <laughs> haydi haydi kardeşim. Ya Ayşe yeter da yeter da. Ya evde bizim başımızın etini yediğin gibi geldin masada ne var ne yok sildin süpürdün yeter da. Yok kalsın mı kalsın mı günah nimettir. Ya kim bilir ne kadar para yazacak ha. çantalar mantalar gitti ya. Biz neyle vereceğiz onca parayı? Ya Aziye düşündüğünse bak ya. Ağamın adını veririz olur biter. La ilahe illallah. Lafa bak ya. Kız biz onca afra tafra edip adamın yüzüne vurduk, kapıyı çıktık. Bir de gelip burada hesabımızı mı ödeteceğiz o? Şaşırtıcı ama Asya doğru söylüyor. Abla ne yapacak? Mehteber abla. Evet. Hadi bizim çantalar gitti. E senin çantan buraya dur. He? sende para var mı? <laughs> Kız Asiye ya. Ben sizin gibi tedbirsiz karı Ben sizin gibi paramı çantada değil. Ahamdan kasamda taşıyorum. <laughs> Lütlük kaz aklından bir ablam. <laughs> Yuh. Kadına para dedik servet çıkardı. Kız Mertöver abla. Sen de o kadar para ne arayın? Sen yoksa çoluğun çocuğun rızkından kasıpta mı biriktirdin onca parayı? Asiye, nasıl konuşuyorsun sen öyle? Ben sizin gibi ağa karısı olmadan evvel ağ kızıydım. Ben öyle hem sizin gibi bir bohçayla gelin olmadım. Murat Eber abla. abla. Madem paramız var, tatlı da yiyelim mi? E yuh be Ayşe ya! E. Boşan da semerunu onu yere. Be. Ben bir ellerimi yıkayayım. Kız Ayşe, be. kız Allah senin iyiliğini versin, kız boyuk kadar dürülmüyor, nereden yiyor ki sen? Benim metabolizmam hızlı çalışıyor, çabuk yakıyorum yediğimi ya. Küçük <laughs> yanar, Ayşe dokunur. <laughs> Oğlum, hele bir bak hele. Buyur abla. Hele bir hesabı ver, hadi. Hemen. Maşallah. Hey, ne yemişiz be? Ya. Şimdi artık ne şey yedik? Kol gibi hesap geldi. O sana göre kol gibi. <laughs> Ana! çatal yok yakın. E, yok yakın. Nasıl yok? Ana! Çatan çata yok yakın. Ç çatan yok. Oh! Ana, ya, Ana polis! Polis!